Bugün merceğimiz altında Bursa var. Senin bize ulaştırdığın meteoroloji verilerini inceledik ve önümüzdeki 5 gün için oldukça ilginç bir tablo ortaya çıktı sanki. 18 Ekim Cumartesi gününden başlayarak Bursa'yı neler bekliyor? Hemen bir bakalım diyorum.
Kesinlikle evet. Elimizdeki modelleri göre Bursa için bugün oldukça hareketli bir hava söz konusu. Ana gündem maddesi gün genelinde etkili olması beklenen kuvvetli sağanak yağış. Hatta özellikle şehrin güney kesimleri ve Uludağ'ın etekleri bu yağıştan daha fazla payını alacak.
Kuvvetli sağanak derken yani bayağı böyle günlük hayatı etkileyecek bir yoğunluktan mı bahsediyoruz? Hazırlıklı olmak lazım mı diyorsun?
Evet, yani bu tür bir sağanak genellikle kısa sürede ciddi miktarda yağış bırakabilir. Bu da özellikle trafikte dikkatli olmayı gerektiriyor tabii. Bir de ani su birikintilerine karşı tedbirli olmak lazım. Modeller yağışın aralıklı ama zaman zaman oldukça yoğun olabileceğini işaret ediyor.
Anladım, anladım. Uludağ etekleri dedin. Peki zirvede durum ne? Bu yağışlar orada kara döner mi artık? Yoksa henüz erken mi?
Yok, zirve için henüz kar beklentisi yok. Elimizdeki sıcaklık verilerine göre Uludağ'ın zirvesinde bile sıcaklık hala 10 derece civarında seyrediyor. Bu değerler yağışın kar değil, yağmur şeklinde düşmesi için yeterli. Hani kar örtüsü için atmosferin biraz daha soğumasını beklememiz gerekecek gibi duruyor.
Peki bu yağmurun en yoğun olacağı zaman dilimi ne zaman? Akşam dışarıda falan olacaklar için önemli bir detay bu. Malum kimse planlarının aniden suya düşmesini istemez.
Haklısın, evet. Saatlik tahminlere baktığımızda yağışın özellikle öğleden sonra şiddetini artırması ve akşam saatlerinde de etkisini sürdürmesi bekleniyor. Günün en yüksek sıcaklığı 19 derece civarında olacak ama işte yağış ve bulutlanmayla birlikte hava serin hissedilecek bayağı. Gece ise termometreler 11 dereceye kadar inecek. Yani hem yağmurlu hem de serin bir akşama hazırlıklı olmakta fayda var.
Peki bu yağışlı ve serin hava sadece bugüne özel mi yoksa önümüzdeki günlerde de devam mı edecek? Paylaştığın verilere göre birkaç günlük bir örüntü mü bu?
Maalesef sadece bugüne özel değil gibi görünüyor. 5 günlük projeksiyonları incelediğimizde yağışın yarın yani pazar günü de devam ettiğini görüyoruz. Hatta pazar günü sıcaklık biraz daha düşüyor, 17 dereceye geriliyor.
Öyle mi?
Evet, pazartesi günü de tablo çok farklı değil. Yine hafif yağış geçişleri ve 16 derecelik bir maksimum sıcaklık öngörülüyor. Yani Bursa'da önümüzdeki 3 gün boyunca sonbaharı tam anlamıyla hissedeceğiz gibi. Serin ve yağışlı.
3 gün boyunca yağış ve serinlik. Vay be! Resmen montları çıkarma vakti gelmiş Bursa için. Bu arada Bursa'dan bizi dinleyenler veya Bursa'yı merak edenler, bu özel hava durumu analizini faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu bize gerçekten yol gösteriyor.
Evet, önümüzdeki 3 günün ana teması bu. Ancak salı gününden itibaren bir değişiklik başlıyor. Modeller salıyla birlikte yağışların kesileceğini ve güneşin yeniden yüzünü göstereceğini işaret ediyor.
Ha, nihayet biraz güneş, çok iyi. Peki sıcaklıklar ne olacak? Güneşle birlikte yeniden bir ısınma bekleyebilir miyiz acaba?
İşte orada beklentiyi çok yükseltmemek lazım sanki. Güneş görünse de sıcaklıklarda belirgin bir artış öngörülmüyor. Hava açık olacak ama sonbaharın o serinliği kalıcı olacak gibi duruyor. Maksimum sıcaklıklar hafta ortasında bile 17-18 derece bandını geçmeyecek gibi.
Anladım.
Yani güneşli ama serin günler bizi bekliyor olacak.
Anlaşıldı. Yani bir yandan Bursa'nın o güzel yeşili bu yağmurlarla daha da canlanacak ama diğer yandan dışarı çıkarken kat kat giyinmek gerekecek. Belki de o meşhur Bursa kestanesinin tadını çıkarmak için en ideal zamanlardır. Ne dersin?
Tabii sıcak bir içecekle birlikte.
Kesinlikle öyle. Güzel bir fikir. Bu arada bu erken gelen ve görece kuvvetli yağışlar ile serin hava, senin paylaştığın verilere göre mevsim normallerinin biraz altında seyrediyor. Özellikle yağış miktarı yılın bu dönemi için ortalamanın üzerinde görünüyor. Bu da ilginç bir başlangıç sonbahar için. Evet. Gerçekten ilginç bir detay bu, normallerin biraz dışında olması. Bu tür derinlemesine analizler ve veriye dayalı sohbetler ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olarak gelecekteki tartışmalarımızı kaçırmamış olursunuz. Hatırlatalım.
Özetlemek gerekirse Bursa için önümüzdeki birkaç günün hikayesi oldukça net aslında. Bugün başlayan ve pazartesiye kadar sürecek olan bol yağış ve hissedilir derecede serin hava. Salıdan itibaren hava açsa da serinlik kalıcı. Tedbiri elden bırakmamakta fayda var kesinlikle.
Peki, çok teşekkürler bu detaylı analiz için. Şöyle bir soru geliyor aklıma son olarak. Bu kadar erken ve normallerin üzerine gelen bu serin ve yağışlı hava dalgası, acaba bize yaklaşan kış mevsiminin karakteri hakkında ufak da olsa bir ipucu veriyor olabilir mi? İşte bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi duruyor. Ne dersin?